Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kuraklık nedeniyle tarımsal üretim ve ürün fiyatlarında yaşanan krizin Türkiye'yi etkilemesine izin vermeyeceklerini söyledi. Bakan Eker, bir taziyede bulunmak için gittiği Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde ziraat odasını ziyaret etti. Eker, burada yaptığı açıklamada Amerika'da yaşanan kuraklığı değerlendirdi.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kuraklık, özellikle oradaki mısır ve soya da kuraklık sebebiyle bir düşme bekleniyor. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam buğday üretiminde bir azalma olmamakla birlikte mısır ve soyadaki azalma, bir de mevzi böyle dünyanın değişik yerlerinde bir miktar bazı yerlerde düşme var. Karadeniz Havzası'nda vesairede de. O nedenle Amerika'da buğday fiyatları son bir ay içerisinde kırmızı sert buğday 283 dolardan 280 dolarlardan 383 dolarlara çıktı Amerika'da. %35 oranında bir ayda buğday fiyatında dünyada bir artış oldu. Fransız buğdayında keza %15 oranında, Rus buğdayında %15 oranında bir artış oldu. Çok kısa süre içerisinde dünyada böyle bir durum var. Tabii özellikle Amerika'daki kuraklık bunu tetikliyor. Mısır üretiminde Amerika'da önemli bir düşme var. Soya üretiminde bir düşme olması bekleniyor. Ama Amerika'nın buğday üretiminde bir düşme yok. Dolayısıyla dünyanın genel manada buğday üretiminde de ciddi bir azalma olmamakla birlikte biraz spekülatif maksatla borsalarda fiyatlarda anormal bir yükseklik söz konusu.
Bakan Eker, buğdayda Türkiye'nin ihtiyacından daha fazla bir üretimin söz konusu olduğunu söyleyerek bu seneki buğday üretiminin yaklaşık 19,5 milyon tonun üzerinde olduğunu belirtti.
Şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin stokları zaten yeteri kadar stokumuz da mevcut. 2,5 milyon ton üzerinde stokla biz girdik. Alım da şu anda büyük bir hızla yapılıyor. Türkiye'nin piyasa fiyatları da şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin aldığı fiyatlar piyasa fiyatlarının üzerinde. Dolayısıyla bizim üreticimiz açısından da toplumda genel olarak bizim açımızdan Endişe edecek bir durum söz konusu değil. Etkilemesine izin vermeyeceğiz.
Bakan Eker, Diyarbakır gezisi sırasında Vali Mustafa Toprak'la birlikte Türkiye Jokey Kulübü Diyarbakır Hipodromu'nda incelemelerde bulundu. Yetkililerden bilgi alan Eker, burada yaptığı açıklamada 3 yıl önce inşa ettikleri hipodromla bölgede at yetiştiriciliğini geliştirmek istediklerini söyledi.